Alper Yildirim YouTube kanalından herkese merhaba. Bugün İzmir Hikayeleri 2024 Disiplinlerarasi Karma Sergisini gezeceğim. Konak ilçesi Kemeraltı Çarşısı 2. Beyler 848. Sokakta bulunmakta olan Arya Kamali Uluslararası Kültür ve Sanat Merkezi'nde 4 ve 12 Ocak 2024 tarihleri arasında düzenleniyor. Instagram adresim farklı ve değişik hayatlar. TikTok Alper 2935. Videoyu beğenirseniz eğer beğen tuşuna basarak abone olursanız video başka kişilere de erişir. Hadi başlayalım. Dostlar, serginin ilk girişindeki eserleri Nurşen Turan Mengeş hazırlamış. Çiçekçi Kadın, Saat Kulesi. Sergilenen eserlerin bulunduğu birinci kattaki ilk odaya giriyoruz. İlk esere bakıyoruz. Alev Güler hazırlamış İzmir Midyecileri. İkinci esere geliyoruz. Alev Güler'in hazırlamış olduğu İzmir'e Bakış isimli eseri görüyoruz. Gönül Öztürk'ün hazırlamış olduğu İzmir'in Ufukları isimli eseri görmekteyiz. Yağlı boya türünde hazırlanılmış. Kaan Doğançay'ın hazırlamış olduğu Çini türündeki eseri görüyoruz. Demet Yurdusev, Saat Kulesi isimli eserini görüyoruz. Dostlar, İzmir Hikayeleri 2024 Disiplinlerarasi Karma Sergisini geziyoruz. Sevda Kandemir'in hazırlamış olduğu Yalı Çapkını isimli eseri görüyoruz. Böyle göstereyim kamera tam olarak alabilmesi adına. Buradaki esere bakalım. Şengün Yazıcı'nın hazırlamış olduğu İzmir Dalgalarında karışık teknikle hazırlanmış dostlar. Işın Andaç'ın yağlı boya türünde hazırlamış olduğu Yalı Kuşu isimli eseri görüyoruz. Esere bakıyoruz. Kaan Doğançay hazırlamış çini türünde. Zeliha Karagül'ün seramik türünde hazırlamış olduğu Sihirli Eller 1 isimli eseri görüyoruz. Tümay Alakoç'un akrilik türünde hazırlamış olduğu İçimde İzmir isimli eseri görmekteyiz. Esere bakıyoruz. Zeliha Karagül seramik türünde hazırlamış olduğu Sihirli Eller 2 isimli eseri görmekteyiz. Bilter Anı Bey'in yağlı boya türünde hazırlamış olduğu Saat Kulesi isimli eseri görüyoruz. En son eseri Sevim Kumova hazırlamış. İzmir Hikayeleri 2024 Disiplinlerarasi Karma Sergisi 1. kat 2. odadaki eserleri dolaşıyoruz. İbrahim Mehmet Altürk'ün yağlı boya türünde hazırlamış olduğu Körfez ve Karşıyaka isimli eseri görüyoruz. Çetin Atacan'ın yağlı boya türünde hazırlamış olduğu Tarihi Bornova Evleri isimli esere bakıyoruz. Görmüş olduğumuz eseri Hülya Şimşek hazırlamış Umuda Yolculuk. Eseri Çetin Atacan hazırlamış Tarihi Bornova Evleri.
Çetin Atacan'ın yağlı boya türünde hazırlamış olduğu Kültür Park Havuzu isimli eseri görüyoruz. En son eseri İbrahim Mehmet Altürk hazırlamış. Aysun Kanlı'nın hazırlamış olduğu Pencereden Bakış isimli eseri görüyoruz. Eseri Yesra Güzel hazırlamış, illüstrasyon. Şimdi merdivenlerden çıkacağız. Merdivenlerden çıkarken de eserler yer alıyor. İlk olarak Arya Bey'in hazırlamış olduğu eserleri görüyoruz. Böyle göstereyim ben. Bilter Anı Bey'in yağlı boya türünde hazırladığı İzmir Kızı isimli eseri görüyoruz. Gazal Gasami İrani'nin sulu boya türünde hazırlamış olduğu Milli Kütüphane isimli eseri görüyoruz. Gazal Gasami İrani'nin sulu boya türünde hazırladığı Bahçeli İşhanı isimli eseri görüyoruz. Eseri Gülnur Çavuş hazırlamış, İzmir Efesi. Halis Günan Bey'in hazırlamış olduğu eserler var burada. Hisarönü Camii, Yalı Ayşe Hatun Camii. Sergilenen eserlerin bulunduğu ikinci kattaki odayı dolaşacağız şimdi. İlk iki eseri Gülnur Çavuş hazırlamış. Saat Kulesi, Kızlar Asanı. Buradaki esere bakalım. Nilüfer Ogan Özgen, Yeşildirek Hamamı, sulu boya türünde hazırlanmış dostlar. İlkay Hakan Terzioğlu'nun sulu boya türünde hazırladığı Sarı Kışla isimli eseri görüyoruz. Akile Turhan Diken'in akrilik boya ile hazırladığı Yeni Şükran isimli eseri görmekteyiz. Arya Kamalı Bey'in hazırladığı Kavaflar Çarşısı isimli eseri görüyoruz. Akrilik boya ile hazırlanılmış. Okşan Fındık Hanım'ın hazırladığı sulu boya türündeki Akım Pasajı isimli eseri görüyoruz. Zeynep Derece'nin sulu boya türünde hazırlamış olduğu Hamamhane isimli eseri görüyoruz. En son eseri Melek İkiz hazırlamış Forbes Köşkü, çini türünde yapılmış. Kanalımızı ilk kez izleyen dostlara ben kanalımı şöyle anlatayım. İzmirli 15 farklı yerinden kanalımızda çeşitli sergiler var. Kanalıma kendi anlatmış olduğum sergilerin yanı sıra kanalımıza da sergi anlatmış kişi ve grup olarak sergi sahipleri bulunuyor. Kanalımızda 10 tane müze var. En son müze 81 ile giden Gezici Müze. İnternet sitesinden takip edilebiliyor. İzmir ilinde 2023 yılında düzenlenmiş olan Teknofest'te kanalımızda yer almaktadır. İlk yerli milli otomobilimiz olan TOGG'un Kula modelinde görüntüledik.
Bir tane uluslararası tekstil bienali çekimimiz oldu. İzmir'de iyi bilinen yerleri göstermeye çalışıyorum. Ayrıca ben müzisyenleri de tanıtmaya çalışıyorum. İsim ses performans, isim ses performans ve müzik hayatı şeklinde tanıtmaya çalışıyorum. İzmir'in de müziği meslek olarak yapan dostlarımız yanı sıra İzmir'in de müziği meslek olarak yapmayan şehir dışı misafir müzisyenler, uluslararası misafir müzisyenler de kanalımızda yer alıyor. Pantomim, canlı heykel sanatları, mim etkinlikleri, dans gösterileri de kanalımızda yer alıyor. İzmir ilindeki 30 tane halk ozanı da kanalımda tanıtmaya çalışıyorum. YouTube kanalımızdan başka kullanmış olduğumuz sosyal medya adresleri: Instagram Farklı ve Değişik Hayatlar hesabımızda kısa video fotoğraflar, çeşitli öne çıkan hikayeler paylaşıyoruz. TikTok hesabımız yeni, Alper2935 yazarsanız çıkmaktadır. YouTube ve TikTok kanalımızın istatistiklerini Instagram öne çıkan hikayeler ve ana sayfamızda bulabilirsiniz. Sergiye gözünün nurunu, elinin emeğini ortaya koyarak eser vermiş olan sanatçıların emeğine sağlık olsun. Videoyu buraya kadar izleyen tüm dostlara çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler olsun. Herkesin işi gücü rast gelsin.